Merhabalar arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle e, bir tane eşek şakası hazırlayacağız. Ee, gördüğünüz gibi burada bir tane sıcak suyumuz, tuz ve bir çay kaşığımız var. Önce sıcak suyumuza tuzumuzu ekliyoruz bolcana. Bunu bolcana katıyoruz. Ayaksi. Kapağının şurasını çıkartayım. İçine biraz bol bol katıyoruz. Tamam, bu kadar yeterli. Ee, su sıcak olduğu için çabuk e, eriyecektir. Sonra çay kaşığımızla karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi. Karıştırıyoruz, karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. Ve bunu e, beş on dakika soğuması için bırakıyoruz. Bekleyelim.
Yasin kessene.
Du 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 bakalım. Oh, hala çok sıcak. Ee, ben bunu en iyisi e, dolaba bir koymaya gideyim. E, üç dört dakika sonra zaten bu soğur. Hemen gelirim. Ee, bekleyin, hemen geliyorum. Hop. Ve evet, e, suyumuz soğudu. E, şimdi şakamıza geçelim. Haydi.
Ha, tamam. Yasin bir su getirsene be.
Tamam birader, bekle, getiriyorum. Ay, geçemiyorum ki. Allah. Buyur birader senin.
Allah senin belanı versin.
Bildiğimiz şakalardan ya. Ne kızıyorsun hemen? Alt tarafı bir şaka yaptık. İşte böyle arkadaşlar, şakamız bugün. Bir dahaki videolarımızı kaçırmayın. Daha fazlası için abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi yayınlar.